Judge. Judge. Time.
Yahya mükemmel bir galibiyet aldı. Şimdi sıra Adem Bozkurt'ta diyelim. Low kick'le başladık. Şimdi başladık sert mücadele. Sol kroşe. Sol kroşe bir tane daha. Bir sağ sol kroşe daha. Çok sert yumruklar gelmeye başladı. Rakibi şaşırttık böyle. Adem Adem sesleri. Erzurum pankartları var. Müthiş bir tezahürat. İnanılmaz sevgili izleyiciler. Bir high kick geliyor. 5 roundluk bir maç bu. Son derece kontrollü olmamız lazım. Oradan kolay kolay çıkartmamamız lazım.
Evet.
Adem Bozkurt bir low kick deniyor. Tutmadı. Samir Durid. Aslan lakabıyla biliniyor. Bir sol kroşe. 33 maçta yenilgisi yok. Sağ sol kroşelerle gelmeye başladı. Low kick. Unvan bizde. Unvanımızı korumak için belli bir süre içinde tekrar maça çıkmak gerekiyor.
Three in corner. Three.
Mücadelenin hakemi uyarıda bulunuyor. Sadece 3 kişi istiyorum köşede diyor.
Evet. 3 kişi, evet.
Please.
Orada güvenliğin hemen onu alması lazım.
Three. Three. 1, 2, 3, 4, 5. Three. Please. Time. Fighter. Fight.
Low kick. Sol direk geldi orada. Bir middle kick. Jerome Mozek maçın hakemi. Adem orada bir low kick. Bir low kickle hemen bir sol kroşe vurdu.
Oo!
Orada irtifa kaybettirdi.
Az da, evet.
Neredeyse knockout'a gidecekti.
Evet. Maçın başında çok sürpriz bir yumruk Bilgehan.
Bir high kick çıkartıyor Adem. Süpersin. Arka arkaya yumruklar. Bombardımana uğrattı adeta. Şimdi orada bunu attı ve çöktü. Olağanüstü Adem Bozkurt.
Adem Bozkurt, Adem Bozkurt, Adem Bozkurt.
Fight!
Devam ediyor. Bir sol direk, sağ direk. İkincisinden kurtulamadı. Arka arkaya bunaltıcı yumruklar.
Evet, bitmek üzere Bilgehan. Bitmek üzere.
Ve Samir Durid orada sarılmak zorunda kalıyor. Son saniyeler artık 5-6 saniye kaldı. İlk roundu bitirdik.
Evet.
Tribünler harika. Olağanüstü seyirci var bu akşam. Ergen ring ateşinde bu alev herkesi ısıtıyor. Hocam tribünler tıklım tıklım. Seyirciler müthiş bir atmosfer altında böyle bir keyif yaşıyorlar. İkinci round başlıyor. İkinci round başlıyor.
Time. Fight!
Middle kick gelecekti, olmadı. Adem yine bastırdı. Arka arka yumruklar atmaya başladı. High kick. Low kick.
Yalnız Bilgehan, Adem'in sol gözüne bakmanı istiyorum.
Sol direk. Gözünün altında bir morluk var, şişlik.
Evet, bir morluk var, bir şişlik var, evet.
Gözü kapanırsa iş zora girebilir.
Evet. Evet, yine dikkat etmek gerekiyor. Kaşı, gözü çok dikkat etmek gerekiyor.
High kick tutmadı. Rakibin de yumrukları sert.
Evet, biraz daha ikinci roundda kendini toparlamış gibi.
Ama şimdi bakın Adem Bozkurt yine rakibinin üzerine sert gitti. Low kick. Bir sol direk vurdu. Adeta bunalttı orada. Sağ sol direkler Fransız'dan. Fas asıllı Fransız. Fransa adına ringde.
Biraz daha toparlamış gibi kendini.
İkinci roundda durumu dengeledi biraz.
Evet.
Dengeledi diyemeyiz de bu round içinde
Evet, şu anda bir
White corner, white corner.
dinlenmek için yapılan bir hareket olabilir bu.
Donne-moi la flotte.
Evet, Adem'in
piştiğini atıyor.
Give me the water, please.
gözaltına, evet, Adem'in gözaltı bayağı bir problem gibi gözüküyor burada.
Adem'in gözünün altında ciddi bir şişlik var.
Time.
5 roundluk bir maç.
Şimdi bir low kick geliyor. Adem high kick'ten iyi kaçtı. Ve şimdi sarılıyor Fransız'a. Fransız 33 maç.
Oo.
Büyük bir kariyer.
Bilgehan, bu bir şey söyleyeceğim. Bu ters kartlar her zaman çok tehlikeli oluyor bazen.
Sol guard, sol yumruğu kuvvetli.
Evet.
Adem Bozkurt. Şimdi gözünde bir açılma var. Ama her şeye rağmen bu kemeri biz burada korumalıyız. İşte yüzünün tedavisi için orada doktor müdahalesi istenecek. Adem'in o bölgede ciddi bir açılma var. Hocam bu dakikadan sonra eğer Adem devam ederse ne yapmamız lazım? Nasıl gitmesi lazım?
Yani çok fazla kora kora girmemesi lazım. Alacağı en küçük bir darbe bile onun gözünün açılmasına yetecek.
İşte bu açıklamayı yaptı. İlk roundda olsaydı ilk 45 saniye içinde sakatlık sonrası devam kararı olmazsa maçı önde götüren kazanıyor.
Evet, hadi Adem. Hadi Adem.
Şimdi burada Adem bir high kick denedi. Olmadı. İlk roundda ezdik geçtik rakibi adeta. İkinci round içinde de yine üstün götürüyoruz. Ama gözümüzün açılmış olması tabii ki moral bozukluğu. Sağlam bir yumruk geldi orada. Bir high kick çıkarttı.
Oo, bravo Adem. Hadi Adem, hadi oğlum.
Hadi Adem, bitir artık şu işi. Bu kadar heyecan yaptırma bize. Adem Bozkurt üzerine gidiyor rakibinin. Sol direk yüzünü sıyırdı geçti. Bir tane vuruyor.
Oo.
Harika. Adem tekrar bir savaş veriyor adeta.
Bravo.
Bu roundu da tamamladık. Rakibin knockout edecek pozisyona kadar getiriyor. Bunu görebiliyoruz.
Evet, evet.
Herhalde 1-2 dakika müthiş bir saldırı yakalarsa, öyle bir kombinasyon yakalarsa bence işi bitiririz gibi geliyor.
Evet, öyle bir... Yani bu Adem'in...
Bir high kick çıkarttı, bir sol kroşe.
Oh! Bravo Adem.
Mükemmel başladık.
İnan Bilgehan, şu anda puan olarak çok öndeyiz. Yani ters bir durum olursa çok yazık olacak.
Yazık olacak.
Çok yazık olacak.
Low kickler.
Bravo Adem. Baskı uygula.
Arka arkaya yumruklar. Değerli izleyiciler, bir anda aklıma Erhan Deniz Pulugic maçı geldi. Orada da açık ara önde götürdüğümüz karşılaşmada sakatlık yaşayıp mücadeleyi bırakmak zorunda kalmıştık.
Erhan Deniz Avrupa şampiyonluğunu Pulukic'e kaybetmişti.
Ama Bilgehan, bir şey diyebilir miyim burada?
Evet.
Şu versiyon Barakat'la yapılan maçı hatırlıyor musun?
Tabii ki.
Yani ondan da daha kıran kırana geçiyor.
Unutmak mümkün değil.
Farkında mısın?
Müthiş bir mücadele.
Evet.
Samir Durid bence Adem Bozkurt'u çok hafife aldı.
You go and you come your.
İlk roundda çok kontrolsüz gitti üzerine.
Evet, kesinlikle öyle. Evet.
Tıpkı Erhan Deniz'i Pulukic'in hafife alması gibi.
Hafife aldığı gibi.
Pulukic de hafife almıştı. Erhan Deniz onu bombardımana tutmuştu.
Evet.
İki defa indirmişti yere. Şimdi Adem Bozkurt da Samir Durid'i iki kez indirdi yere ilk round içinde. Üçüncüsü geliyordu. Hakem bitirme noktasına getirmişti. Ama şimdi bakın sonradan açılıyorlar.
Evet, evet. Evet.
Üçüncü roundda ringin ortasının silinmesini istiyor hakem. Israrla değerli izleyiciler.
Ama ilk roundda da bu maç bitseydi birçok kişi böyle zevkli bir kickboks maçını izleyememiş olacaktı.
Hocam benim de şikayetim var. Şu ringin artık zemininin bir değiştirilmesinin vakti geldi. Şimdi burada bir tane sağ geldi Samir Durid'den. Bir high kick geliyor.
Evet.
Bir low kick blok koydu orada. Adem Bozkurt. Low kick tekrar. High kick çıkarttı bir tane. Adem şimdi üzerine çok sert gitmeye başladı. İstediğimiz yumrukları, tekmeleri atmaya başlayacak. Sol direk. Şimdi orada tekrar sol direk vuruyor.
Oo. Hadi Adem.
Adem Bozkurt. Hadi bizim yüzümüzü güldür bu gece.
<coughs> Bir baskı yapsa bitecek Bilgehan. Kontrollü tabii ki.
Low kick. Sol kroşe geliyor Samir Durid'den. Gardını sürekli yüksek tutuyor ikisi de.
Samir'in en son yaptığı maçı söylemek istiyorum Bilgehan. 8'li piramit turnuva yaptılar Portekiz'de. Yaptığı 4 maçı da nakavtla kazandı.
Evet, 8'li. Şimdi burada Samir Durid. Seda Duygu Aygün Avrupa şampiyonu oldu. Büyük bir kemer kazandı. Umarım o kemeri korumasını da bilecek. Sol kroşe geliyor şimdi bir tane. Low kick tekrar. Bacak içine bir tane high kick çıkarttı. Şimdi sol kroşe çok sert.
Oo.
Bravo. Adem harikasın.
Adem.
Bilgehan, yine bir sızıntı var gözünde farkındaysan.
Evet. Ama artık sona doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Evet.
Şimdi yatırma noktasına getirdik.
Hadi oğlum.
Bir daha üzerine yüklense iş bitecek. Samir şimdi orada arka arkaya aldığı yumruklarla sarsıldı yine.
Nasıl maç Bilgehan?
Seda Duygu Aygün Avrupa unvanını kaptı. Morali yerinde. Gülüyor yüzü. İspanyola kaybetmişti Eskişehir'de. Beyaz Rus'u yendi.
Evet.
Çok güçlü bir alkış gelsin şimdi Adem'e bütün salon.
Dördüncü round başlıyor. Hadi Adem'im. Hadi Erzurumlum.
Right. Fight.
Adem Bozkurt'a bir lakap bulmayacak mısın diye sorduğumuzda onu halk tayin edecek diyordu. Zamanla oluşacak diyordu. İnsanlar kendi lakabını kendi koymamalı diyor.
Right knees.
Haklı diye düşünüyorum.
Gerçekten doğru.
Fight.
İşte bakın burada Adem dördüncü rounda taşıdı mücadeleyi. Bir tane sol vuruyor.
Oo. Ama büyük mücadele veriyor şu anda. Gözüyle ilgili de büyük mücadele veriyor.
İşte bakın Adem gerek burnunda gerekse sol gözünün altında morarma var. İşte burada low kick.
Adem komplike bir sporcu Bilgehan. İki gardta da oynayabiliyor.
Belçikalı hakem. Bir tane sağ kroşe tam önümüzde.
Oo, çok güzel bir kontra.
Olağanüstü bir yumruk.
Bravo.
Göstere göstere öyle bir vurdu ki
Attention la tête. Fight.
adeta bu maçı kazanmak için savaş veriyor. İkinci roundda adeta ödüm patlamıştı. Acaba bu sakatlık sebebiyle kaybedeceğiz mi diye ama bunun böyle olmadığını görüyoruz ya.
Oo.
O yeter bize. Şimdi sağ sol direkler.
Bravo. Hadi oğlum bir kombinasyon yap.
Adem Bozkurt rakibinin yumruklarının ne kadar sert olduğunu düşünün. Ben bugüne kadar Adem'in bunca maçını anlattım.
Göz.
Bunca maçını anlattım. Low kick bacak üstüne aldı.
Evet. Gözü açıldı Bilgehan.
Gözü de açıldı. Bir sol direk geldi.
Evet.
Bacağına çalışıyor. O bacak çok zor durumda.
Evet.
Low kick. Oraya doğru çalışıyor sürekli. Kaçması lazım. Low kickler. Blokladık orada neyse ki. Sürekli bloklamamız lazım. Adem'in sağ bacağının üst tarafı baldır kısmından bir hayli darbe almış vaziyette.
Evet.
Bir daha geliyor. Yine aynı yere vuruyor. Orada orayı iyi gördü.
Evet. Etkiledi biraz. Etkiledi Bilgehan.
Çok etkiledi.
Evet.
Adem kaç oradan, kaç. Low kick. Ve bitiyor. Ve bitiyor.
Her şey buram.
Hadi Adem. Blok koy onlara. Aman. Bütün taktiğimizi, artık bütün taktiğimizi değiştirmemiz lazım. Açık ara puan olarak öndeyiz. Defalarca rakibi yatırdık yere. Gardını bu şekilde tutarsa biraz daha iyi ama middle kick. Middle kick geldi tekrar. Bir moral lazım. Low kick tekrar. Hadi Adem.
Hadi oğlum.
Hadi Adem.
Hadi Adem. Hadi Adem.
Adem bir tane sağ kroşe vuruyor. Bayıltacak neredeyse. Bayıltacak neredeyse.
Hadi oğlum baskı yap. Baskı yap, bitsin bu iş.
Şimdi tekrar gitti üzerine. Bu işi bitirmemiz lazım. Adem Bozkurt. Bir yıldız doğuyor sevgili izleyiciler. Bir yıldız doğuyor. Bunun adı Adem Bozkurt. Adem kaldığı yerden devam ediyor. Bitsin artık şu 1,5 dakika. Son 1,5 dakika sevgili izleyiciler.
Geçmek bilmiyor Bilgehan.
Saniyelerin bu kadar yavaş ilerlediğini daha önce görmedik. Şimdi ikisi birden yerde. Bu çok iyi. İyi zaman geçiyor.
Evet, zaman geçiyor.
Aslında rakip tamamen dengeyi kurmuş vaziyette ama rakibi knockdown ettik kaç defa.
Evet. Evet, evet.
Bu avantaj aslında.
Evet.
Rakip de çok yumruk atıyor isabetli ve tekme de atıyor.
Evet. Çok yumruk atıyor, evet. Kora kor yapıyor. Evet.
Ama rakibi indirdiğimiz için avantajlıyız şu anda.
Evet. Adem'in kombinasyon ve kontratak olarak çok yumrukları var.
Last time. On touche pas le ring, ok? Come on. Come on. Come on. Fight!
Son saniyeler artık.
Haydi oğlum, 40 saniye.
High kick tutmadı. Orada yine kayıyor. Bu süreleri hani dedim ya, çok iyi taktik yapmamız lazım. İyi kullanmamız lazım.
Evet, evet. Evet.
Zeki maç çıkartmamız lazım.
Evet.
Aslında Adem son derece iyi yapıyor bunları.
Bir nevi Kübalılar gibi vurup kaçmak lazım.
Değil mi?
Evet. Ruslar gibi kora kora girersek şu anda biraz tehlike.
Evet. 5. rounda kadar geldik.
Evet.
25 saniye var.
Hadi Adem.
Bitiriyor artık.
1-2 puan daha.
Benim bildiğim Adem buradan sonra bırakmaz. Ama maç öyle bir geçiyor ki her an her şey olabilir diye düşünüyoruz.
Break. Break.
Son 12 saniye Bilgehan.
Ama hakemler bakalım nasıl puanlamalar yapacak.
Evet, bir 5-10 saniye uzayabilir. Hadi bir yumruk, bir puan daha.
Tokmak sesini duyduk artık, bu son 10 saniye demekti ve bitti.
Bir puan daha. Evet.
Bitti işte, bu kadar.
Bu kadar Bilgehan. Bu kadar Bilgehan.
Bakalım şampiyonluk bizde kalacak mı?
İnşallah hakemlerimize güveniyoruz. İnşallah doğru bir karar çıkar.
Heyecan 5 roundluk bir mücadelede bakalım ipi göğüsleyen taraf kim oldu?
Ve erken ring ateşinde WKN World Title, WKN Dünya Şampiyonluk ünvanını kazanan Kırmızı Köşe Red Corner Adem Bozkurt.
Karar anı. İşte Adem Bozkurt unvanını koruyor sevgili izleyiciler.